Ben, milyonların kalbini çalan, hiç uyumayan şehir Bangkok. 2025 yılında dünyanın en çok ziyaret edilen şehri oldum. Her yıl milyonlarca insan beni görmeye geliyor. Çünkü ben sadece bir şehir değilim. Ben renklerin, kokuların ve ruhların birleştiği bambaşka bir dünyayım. Benim hikayem 1782'de başladı. Büyük Kral Rama I başkenti buraya taşıdı ve beni kurdu. O günden beri bana KrungThep dediler. Melekler Şehri. Küçük bir nehir kıyısı köyünden dünyanın en canlı metropollerinden birine dönüştüm. Tapınaklarım altınla ışıldar. Wat Arun'un görkemi, Wat Pho'nun dev Budası ve Kraliyet Sarayı'ndaki Zümrüt Buda. Hepsi asırlık inançların ve geleneklerin izlerini taşır. Ama güneş batınca başka bir yüzümü gösteririm. Sokaklarım neon ışıklarıyla parlar. Pazarlarım hiç uyumaz. Chatuchak'ta kaybolursun. Khao San Road'da hayatın ritmine kapılırsın. Mutfağım efsanedir. Pad Thai, Tom Yum, Mango Sticky Rice. Her lokmam geçmişten bir hikaye taşır. Geleceğe ise ilham verir. Chao Phraya Nehri boyunca teknelerim akar. Kanallarımda hayat sürer. Tarih ve modernlik yan yana yaşar. Göğe yükselen gökdelenlerim geleneksel ahşap evlerle buluşur. Ben kontrastların şehriyim. Bir tapınakta sessizce meditasyon yapabilir ve birkaç adım ötede hayatın en hareketli anına karışabilirsin. Benim adım Bangkok. Gelenekle modernliği buluşturan ve tüm dünyanın keşfetmek için sabırsızlandığı zamansız bir şehir.